L G S iki bin yirmi iki yılında çıkmış olan bir sınav sorusu. Genetik mühendisliği ve biyoteknoloji uygulamalarına ait bazı bilgiler verilmiş. Klonlama, gen tedavisi ve geleneksel ıslahla ilgili. Ee, aşağıdakilerden hangisi bu kartlarda bahsedilen duruma örnek değildir diye sormuş bize. Ateş böceğinin ışık saçmasını sağlayan genin tütün bitkisine aktarılması sonucu tütün bitkisinin ışık saçması. Bu durum bizim için gen aktarımı demek arkadaşlar. Gen aktarımı canlıda olmayan bir özelliği canlıya kazandırmak. Yani canlıya yeni özellik kazandırmak demek gen aktarımı. Yeni özellik kazandırmak. Bir orkide bitkisinin gövdesinden alınan hücrenin uygun e, büyüme ortamına koyularak yeni orkide bitkisinin oluşturulması. Bu durum bizim için yani bir nevi klonlamadır arkadaşlar bu durum. Çünkü orkide bitkisini e, şöyle yapmış oluyoruz. Mitoz bölünmeyle, mitoz bölünme yöntemiyle orkide bitkisinden bir tane daha elde etmiş oluyoruz. Klonlamaya örnek verilebilir bu. Genetik kopyasını oluşturmuş oluyoruz. Uzun boylu mısır bitkisiyle çok sayıda tohum veren mısır bitkisinin çaprazlanması sonucu uzun boylu ve çok sayıda tohum veren bitkinin elde edilmesi. Yani bu bizler için geleneksel ıslah demek. Geleneksel ıslah kendi çabalarımızla, yani çaprazlama yöntemiyle e, istenilen özellikteki canlıların oluşturulması geleneksel ıslahtır. Eğer bunları laboratuvar ortamında yaparsak ve genlerini değiştirerek istenilen özellikte bir canlı oluşturursak bu bizim için modern ıslah oluyor. Hasta bir bireyden alınan hücrelere laboratuvar ortamında normal genlerin aktarılması ve bu hücrelerin çoğaldıktan sonra tekrar hasta bireye verilmesi. Bu durum bizim için gen tedavisi. Gen tedavisi ile gen aktarımı yöntemi biraz karıştırılıyor. Gen tedavisi burada da denildiği gibi hastalıklı bir genin iyileştirilmesi demek. Gen aktarımı ise canlıya yeni bir özellik kazandırmak demek. Bunları karıştırmamamız gerekiyor. Ee, bunun için de örneklerine yine daha önceki videolarımızda söylediğimiz gibi örneklerini iyi öğrenmemiz gerekiyor.